Harvard Business Review odaklanma kitabıyla e, odaklanma konusuna başladık. Odaklanma konusuna devam ediyoruz. Evet, otokontrol, bilişsel kontrol, kişinin, kişinin ilgisini ve e, dikkatini istediği yere yöneltip ilgisini dağıtacak unsurların varlığına direnecek e, sabrı ve e, gücü kendinde bulmasına bilimsel olarak e, verilen addır otokontrol. Bunu yaparken prefrontal korteks, yani ön beynimiz, yani bizi insan yapan beynimiz bu görevi icra eder, bu görevi yerine getirir ve buna da aslında halk dilinde irade deriz veya odaklanma deriz. Yani iradeyi ve odaklanma aslında birbiriyle oldukça iç içe şeyler ve ön beyin kontrol ediyor bunları. Bilişsel kontrol e, zihnimizi bir hedefi gerçekleştirmek amacıyla her türlü dikkat dağıtıcı unsura ve olumsuzluğa karşın hedefe yöneltmemize olanak sağlar ve bu şekilde hedefe kilitleniyor olmamız e, zor duygulara rağmen kriz anında sakin kalıp öfkesini din, dinginleyebilmemize, e, bir yenilgiden ve başarısızlıktan, başarısızlıklardan çabucak atlatıp yolumuza devam etmemizi sağlayan şey yani ön beyni kullanmak. Bunu e, kazanacağımız yöntemlere e, ön beyni çalıştırmamızı sağlayan e, pratikleri aslında yapmakla gerçekleşecek. Çünkü bunları hep ön beyin gerçekleştiriyor. Otokontrolün, bilişsel ön kontrolün, iradenin gelişmesi için belli başlı egzersizleri yapmak gerekiyor. Bunları yaparken şöyle bir pratikten bahsetmiş. Pozitif düşüncenin gücünden yararlanmak. Çünkü kötümserlik insanın odağını daraltırken pozitif duygularsa tam tersi genişletiyor.